Balıkesirspor Sosyal Tesislerindeki bayramlaşmada baklava ikramı yapıldı. Kulüp Başkanı Tuna Aktürk kısa bir konuşma yaparak herkesin bayramını kutladı.
Hepinizin bayramı tekrar mübarek olsun. İnşallah ailelerinizle, sevdiklerinizle iki günde olsa bayramlaşmışsınızdır. Ee, geçen hafta almış olduğumuz beraberliği hepimiz unuttuk. Bundan sonra ileriye doğru bakacağız. Bizim sizlerden istediğimiz birlik ve beraberlik olmamız. Bundan sonraki çalışmalarımızda daha dikkatli, daha hırslı çalışıp Balıkesir halkını sevindire, sevindireceğimize inanıyorum.
Balıkesirspor Teknik Direktörü Mesut Dilsöz de K R T'ye yaptığı açıklamada Akhisarspor'la oynadıkları hazırlık maçını değerlendirdi ve bay geçecekleri hafta Diyarbakırspor ayarında bir takım bulduklarında özel bir karşılaşma yapacaklarını belirterek şunları söyledi.
O takıma benzer bir takım bulmak istiyoruz. Hafta arası da yapabiliriz. Ya cumartesi ya hafta arası bir maç yapmak istiyoruz. En azından e, bir on beş gün arayı bir Akhisar'la yaptık. Bir tane daha yapmak istiyoruz. Cezalı oyuncumuz Onur var sadece. Sakatımız yok. E, tam takımımız Onur dışında. İki maç onun cezası geldi. Sadece o var ceza.